Öğretmenler için iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini almak neden bu kadar önemli? Gelin birlikte öğrenelim. Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda öğretmenlerin iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. İş sağlığı ve güvenliği, öğretmenlerin, çalışanların hem kendi güvenliği hem de öğrencilerin güvenliği açısından 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında yasal bir zorunluluk. Bu kanuna göre çok tehlikeli sınıflarda yer alan işyerlerinde yılda en az bir defa, tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde 2 yılda en az bir defa, az tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde ise 3 yılda en az bir defa eğitimleri almak zorundayız. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, çok programlı Anadolu Liseleri ile Mesleki Eğitim Merkezleri tehlikeli sınıfta yer almaktadır. Bunların dışında kalan diğer okul ve kurumlar ise az tehlikeli sınıfta yer alan grubu oluşturmaktadır. Bizler ilkokulda görev yaptığımız için az tehlikeli iş yeri grubundayız ve 3 yılda bir eğitimleri almak zorundayız. Eğer bir öğretmenimiz 3 yıl boyunca eğitim almazsa olası bir iş kazası durumunda sorumluluğu artar. Eğitim alan öğretmenlerimiz ise güncel mevzuat ve güvenlik bilgilerini öğrenerek hem kendilerini hem de öğrencilerini korur ve yasal yükümlülüklerini yerine getirmiş olur. Bu eğitimler ilgili yazıda belirtildiği üzere yüz yüze olacağı gibi uzaktan ÖBA üzerinden de alınabilmektedir. Şimdi iki adımda bu eğitimleri nasıl alacağımızı görelim. Birinci adımda MEBBİS'imize giriş yaptıktan sonra sol sekmede bulunan hizmet içi eğitim modülü kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada kursiyer işlemleri, e-sertifika kısmına tekrardan tıklıyoruz. Almış olduğumuz eğitimler karşımıza çıkmaktadır. Ben en son İş Sağlığı Güvenliği Eğitimi kursunu 2022 Kasım ayında almışım. 2025 Kasım ayında ilgili kanun gereği benim eğitimimi tekrardan almam gerekiyor. Tüm personelimiz ve öğretmenlerimiz hizmet içi eğitim modülü üzerinden ilgili eğitimleri ne zaman aldıklarını buradan bulabilirler. Okul müdürlüğü olarak okul memurumuzla birlikte bir çalışma yaptık ve tüm öğretmen ve personelin iş sağlığı güvenliği kurslarını en son hangi tarihte aldıklarını ve yenileme tarihlerini Excel tablosuna tek tek işledik. Bu bilgiler doğrultusunda tüm öğretmenlerimizi bilgilendirip ilgili eğitimleri almasını sağlayacağız. Hizmet içi eğitim modülüyle ilgili bir püf noktayı da yeri gelmişken belirtmek isterim. 2025 Mayıs ayında ilk yardım eğitimi sertifika yenileme kursuna başvuru yapmışım. Ancak sistem üzerinde faaliyet değerlendirmesi yapmadığım için e-sertifikam oluşmamış. Eğer bu durumda e-sertifika oluşmamışsa faaliyet değerlendirme kısmından ilgili sertifikaların Hem faaliyetini hem de görevliyi değerlendirmek zorundayız. İlgili değerlendirmeleri yaptıktan sonra e-sertifikamız oluşacak ve buradaki alana düşecektir. İkinci adımda ise ÖBA'ya giriş yapıyoruz. Açılan sayfada sağ üst tarafta bulunan ilgili yere tıklıyoruz. Arama kısmına iş sağlığı yazdığımız zaman zaten burada iki tane eğitim çıkıyor. Üst taraftaki eğitime tıklıyoruz. Ben daha önce eğitime başvuru yaptığım için ben de eğitime devam et sekmesi aktif. Sizde ise eğitime katıl sekmesi aktif olacaktır. İlgili yere tıklayarak belirtilen eğitime katılmamız gerekiyor. Daha sonra eğitim videolarını izleyip en sonunda da sınav yaptıktan sonra kursumuzu tamamlamış oluyoruz. Almış olduğumuz eğitimi tamamladıktan sonra hizmet içi eğitim modülünde ilgili alana faaliyet düşecek. Biz de buradan faaliyet değerlendirme ve görevli değerlendirme yaparak eğitimimizi tamamlamış bulunacağız. Bu videomda öğretmenlerin ve çalışanların alması gereken iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.